Girdik. Bugün Sarıyer FC ile Talatpaşa FC aynı haftadaki ikinci maçını yapıyor dostluk maçında. Hızlı bir şekilde yayına girdik ve Sarıyer FC maça başlayan taraf.
Çok hızlı başladı bu arada.
Bu arada
Yeni bir stat, yeni bir
Ben geçiyor.
yeni bir stat'tayız.
stat.
Burası Erokspor'un kendi sahası. Şu an neredeyiz hocam?
Şu an Kağıthane Ali Beyköy Erokspor antrenman sahası.
Burada ışık var.
Bu arada savunmadan
Top çok kayar bunda var ya.
hazırlık pasları var siyah takımda. Kaleye kadar dönüldü top.
Yok, senin için değil ama biraz daha hafiften uzun yani.
Evet, ben de tam arada farklı.
Deniz.
Deniz aldı topu. Barış'la Deniz bugün farklı takımda. İki kuzen, iki amcaoğlu farklı takımda.
Barış.
Barış Deniz'in topuna müdahale etti.
İkili mücadele görür müyüz hocam Deniz Barış?
Hı.
Hocam niye gözükmesin? Savunma arkasına atılan bir top. Orada Doğukan topu gönderdi.
Çok kayıyor çok.
Sağdan Deniz'e kadar açıldı top. Deniz savunmaya geri döndü.
Tamam mı?
Evet. Çok uzağız.
Oyunu kurdu. Geriye doğru bir Doğukan'a bir pas. Kaleci rahat bir şekilde topun sahibi. Uzak kaldı kameraya.
Şu sarı sarı kırmızı olan şey ne?
Umut.
Alp o şey çalışması yaparken kayıyorlar.
Umut gönderdi topu.
Adam yani şey yani.
Sağ kanadında. Beyaz takım oyun kurmaya çalışıyor. Bir top. Orada taç. Beyaz takım kullanacak.
Hmm,
Tacı hızlı kullanıldı. Ceza sahası içinde bir vuruş. Top dışarıda. Korner. Beyaz takım köşe vuruşu kullanacak. L4, L5, S1 gitti. <laughs> Dur, yavaş. Orta içeriye. Kaleci topu elleriyle kontrol etti. Hızlı bir atak başlangıcı istiyor siyah takım ama topu kontrol edemedi sol kanatta.
Umut, Umut.
Umut araya girdi. Orada bir müdahale var.
Bayram.
Bayram mı o ya? Harbiden bayrammış. Bana destek atın böyle tanıdığınız insanları.
Karışıyor ya bunlar.
Bayramın uzun topu. Doğukan. Deniz'i açtı. Deniz'den bir uzun. Barış araya girdi.
Top sektirmiyor yani.
Barış alıştı bamgüme. Hiçbir topu bırakmıyor geriden. Açılan bir top.
Oh, oh,
Eyvah.
İyi geçti.
oh, oh, oh.
Merkeze açıldı ama stoper siyah takımda araya girdi. Açtı oyunu da.
Yok her sertsin
İlerleyen bir isim. Sağ kanada açıldı Ahmet.
Hala olsun bu arada.
Ahmet. Ahmet kaleci açıldı. Ahmet kaleciyi geçti. Çevirdi içeriye. Bir vuruş savunmadan.
Barış mı?
Barış diyor.
Barış. Kornere çeldi topu.
Barış her yerde.
<laughs> Abi ya bu adam
Nemanja Vidic gibi her topu <laughs> uzaklaştırıyor Bamgün. Barış inanılmaz bir stoperlik örneği. Beyaz takım köşe vuruşu kullanacak.
Bugün taraftarın da etkisiyle Barış da farklı bir.
stoperliği de öyle tanıdıkları var. Taraftarları var Barış'ın.
Evet.
Barış'ın yoğun bir taraftar desteği mevcut bugün.
Belli bir etki var çünkü.
Kim kullanıyor?
Gözükmüyor ki.
Orta.
Oo çok iyi.
Ahmet açıyor da.
Deniz'e doğru Deniz.
Ne diyorsun ya?
Vuruşunu yaptı Deniz. Zayıf bir vuruş.
Ya.
Kaleciye kadar geldi o top.
Bu orta gibi bir şeydi ya. İçeriye açılan kafa olabilir.
Beyaz takım hızlı kullandı.
Öldürdü.
Şimdi 8 numara topu sağa doğru gördü.
Çok güzel.
İyi bir top Umut'a. Umut indirdi. Stoper topu havalandırdı.
Seker o.
Seken olur mu? Orada top sekti.
Aha.
Top sekti. Sola doğru açılmak istendi top.
Devam.
Şimdi açıldı. Orada bir ikili mücadele var. Geriye doğru bir şut geldi.
Abartma.
Zayıf bir vuruş.
Seker dedim ama farkındaysan.
Kaan Burak Seyis. Daha top inmeden o top seker dedi.
Yani geçen maç Kaan'ın sesi susmuyordu. Şimdi de susuyor mesela.
Çok, çok tanıdık isim yok şu anda yani. Bunlar da karışık ya.
Evet, esami listesi de verilmeyince hocam böyle yerlerde.
Evet. Verilmeyince böyle hatalar olabiliyor.
Evet mesela beyazdan tanımadığım bir 10 kişi 11 kişi vardır. Abartılı.
Oyun kuruldu. Hazırlık pasları. Doğukan'da top, Doğukan. İyi döndü. İyi bağlantıyı yaptı Doğukan.
Sandım.
Oğuzhan. Topu oynadı.
Ne acaba o?
Orada Barış. Hiçbir şey bırakmıyor Barış.
Kaleci oynuyor mu? Sağda mı ya?
Pembeli.
Şimdi beyaz top sağ kanadında.
Siyah çorap pembe.
İyi bir top. Çok iyi bir top geldi. Tekte bir kontrol ama
Ne oldu?
Hakem yönü.
He tamam gördüm evet şimdi.
top kaybı. Offside yoktu.
Offside da yoktu. Niye bıraktı abi? Gör Deniz'i. Çok güzel.
Deniz.
Öldürecek mi?
Şimdi sağ stoper siyah takımda topla oynuyor. Orada tehlikeli bir pas ama iyi döndü. 8 numara çok iyi döndü orada.
Devam. Devam.
Gönderdi topu. Doğukan araya kaçtı.
Oo.
Doğukan'a çok iyi bir top geldi ama. Doğukan yetişemedi topa.
Çok hızlı kayıyor.
Çok güzeldi ama.
Hızlanıyor top.
Hocam bu sahada topun hangi şiddetle gidebileceği kestirilemiyor.
Evet.
Barış. Virgil van Dijk mi desem?
<laughs>
Umut'tan inanılmaz bir top kontrolü ama.
Umut.
Fanteziye kaçtı biraz ama
Oo.
İyi bir pas denemesi ama yine kalecide.
Kaan hocam.
bu maçta çok çok gol olacağını düşünmüyorum ben bu maçta.
Zemin. Zemin sence daha mı iyi daha mı kötü?
Kimine göre iyi, kimine göre kötü.
Teşekkürler.
Yani.
Teşekkürler, ben sana bir şey demedim ki.
Ahmet'e göre bence iyi. Çünkü hızlı bir oyuncu olduğu için.
Çok doğru.
Bence gayet iyi. Sadece biraz yağmurun etkisiyle ıslaklık var.
Bir gün önceden ıslanmış evet biraz.
Yağmur değil, nem oğlum.
Sol bekten iyi bir derinlemesine top. Orada bir hat kırıldı ama stoperler araya girdi.
Hoppa. Cansı.
Vur vur vur.
Deniz. Deniz.
Abi bu kadar öldürmeyin ya.
Kalecisine döndü Deniz.
Bak Bayram.
Sol stoperde top. Açtı orta sahasına oyunu. Bu arkadaş iyi dönüyor topla.
Evet 6 numara gayet iyi.
Çok iyi de bir pas. Deniz boşta sahada. Tekrardan merkeze dönüldü ama kontrolde bir
Ozi.
<laughs> Sana niye ver?
Oğuzhan araya girdi. Ozi, o değil ya Ozi.
Bayram çok hızlı ha.
Ozi değil ya.
Araya giren Ozi değil. Faul değil.
Faul faul.
Faul evet. Ozi değil ya.
Bayram'ın
Bu Ozi değil.
Pas hatasını yapan oğlum.
Ha. Merkeze oynandı top. Orada bir mücadele var. İyi çıktı.
vurur mu?
İyi çıktı. Kaleyi görürse vurabilir.
Hoppa.
Bir de rulet hareketi. Son anda savunma.
Rulet hareket ediyor.
Rulet dönüyor ya Kaan işte.
Ha, <laughs> okey.
Dönüyor işte. Top ceza sahasında tehlike var. Uzaklaştırılamadı. Şimdi bir müdahale var savunmada.
Oo, tehlikeli.
Ahmet iyi gönderdi topu.
Çok güzel koştu. Offside'da
Barış!
Orada Doğukan boşta. Doğukan kaleci son anda taca gönderdi.
kalecinin bu kadar açılması da
Derinlemesine tehlikeli bir toptu. Ama hocam topu aldı sonuçta.
ama çok tehlikeli.
Muslera gibi.
Barış. <laughs>
O da daha bismillah arkadaşlar 8.
Bakalım sağda
dakikadayız yani.
Yok kanka.
Bu iş böyle giderse.
Mesela.
Yarısı kadar falan var.
Savunmadan top uzaklaştırıldı. O da kontrolde bir hata var.
Ya çok çok çok.
Sağda geçen maçı kaleci arkadaş herhalde bu Fener formalı. İyi döndü. Çıkabilecek mi oradan? Savunma
İkinci kat.
Net.
kademe başarısını gösterdi orada.
<laughs> 0-5.
Deniz. Önünde çayır gibi alan var. Deniz.
Devam etsene.
Deniz açtı.
Güzel gördü Doğukan'ı.
Doğukan.
Oğlum.
Doğukan solu görmeye çalıştı. Umut topu durduramadı.
Hoppa.
Sol kanada geldi top Bayram. Bayram kesti içeriye doğru. Top dışarıda. Az farkla top dışarıda. Orta şut karışımı bir vuruş.
Evet, kaleye yönelse gol olabilirdi.
Ama bir tık korktu. Kayıyor oraya.
Futbolcularda bir
Kayboldu.
kayma problemi var. Şimdi sol beke açıldı top. Sağ beke. Bayram araya girebilecek mi orada? Son anda iyi bir vücut çalımı. Devamında vücudunu araya koydu ve pasını verdi. Tehlikeli bir atak şansı var. Orada ama stoperlerin arasına çıkılamadı.
Bayram.
Şimdi Bayram kalecisine döndü.
Kalecinin pası. Orada top yetişti.
Güzel, güzel.
Merkeze iyi bir top. Tekrardan
Terse dönerse top sıkıntı. Seker o.
Doğukan'a doğru gönderilen bir top.
Ne yapıyorsun
Doğukan first touch'ında iyi değil ama top hala onda.
Johnson kafası.
Cansu yanlış yerde oynuyor.
Görmüyorlar abi. Bak çok çizgide
Güzel.
Derinlemesine bir top. Orada
ya.
Evet, güzel yere açtı aslında da.
Barış. Barış, Barış, Barış.
Hayır hayır, Deniz çok çizgide.
Maçın yıldızı şu ana kadar.
Oğlum doğru yapıyor. Top ondayken açılacaksın. Yani. Açıyı görmesi önemli ama top alan kişinin.
Beşiktaş stoper oynadı. Beyaz takım topu işlemeye çalışıyor.
Ben hangi?
Orada yerde kalan bir isim var. Hakem oyunu devam ettirdi.
Tam bu. <laughs>
Derinlemesine iyi bir top var. Offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Ahmet
Hangi kramponu
Atamadım.
topu dışarı gönderdi fakat öncesinde yan hakemin offside bayrağı mevcut.
seçer? <laughs>
Ondan zevk alıyor işte. <laughs> Ne diyorsun hocam? Konu hakkında.
Ne konusu?
Neyse sonra anlatırım.
Endirekt serbest vuruş kullanacak beyaz takım. Kaleci uzun oynadı. Orada savunmada bir müdahale var. Top beyaz takımda. Sağ kanatta bir boşluk var. Şimdi görüldü orası.
Umut.
Umut. Umut'un <laughs> first touch'larda vücut kompozisyon bozukluğu mevcut. Orta içeriye.
Güzel.
Top geçmedi.
Eyvah.
Son anda bir müdahale var. Tehlikeli bir atak şansı.
Gol.
Geçiyor oradan bir vuruş geldi ve top ağlarda.
Oo.
Beyaz takım öne geçti.
Bravo.
Orada top bir türlü uzaklaştırılamadı savunmada. Ardından üst üste çalımların ardından 9 numaralı forvet.
Anlaşmazlık vardı. Aynen öyle.
Forvet miydi o gerçi, orta saha mıydı? Tam bilmiyorum ama arkadaş oradan
Takımın ellerinden ama. Belli, kendini belli ediyor.
iyi iyi. Oradan iyi çıktı ve kaleciyle karşı karşıya pozisyonda sakin bir vuruşla topu ağlara gönderdi.
1-0.
Bu tarz maçlarda ilk açılış golleri de çok önemlidir.
Siyah Hocam siyah takımda pas yok. Fark ettin mi?
Ben siyah takımın bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum bu arada.
Bir gol.
Hayda.
Ahmet ve Doğukan gerçeği var.
Arkamızda da Ali Beyköy tramvayının sesi. Tam bir İstanbul havası.
Tam ya. Avrupa ya. Avrupa'dayız.
Sen İstanbul'sun. <laughs> Bazen bir kaldırım taşı, <laughs> bazen bir sokak çalgıcısı. Yani sen Esenler Erokspor'dasın diyor.
Aha.
Doğukan bu arada.
Barış peşinde ama.
Barış maçı SofaScore reytinglerinde üst seviyede Barış.
Barış. Ben varım diyor.
Sıfır top kaybı ya.
Şu anda ikili mücadelelerde 6-6 gidiyor.
%100, %100 ya.
Yani bu adam Doğukan'ı bile savunursa artık biz başka şeyler konuşmaya başlarız.
%100.
Hafta içleri ekstra olarak spor salonuna gidiyor bu arada. Bunu da belirtelim.
PT Umut'un kondisyon idmanları işe yaramış. Orta içeriye bu arada kaleci rahat bir şekilde topun sahibi.
Peki orada da yarı.
Kaleci Erman mı bu arada ya?
Bu arada siyah takımımızı çıkmaya çalışıyor ama beyaz takım pardon.
Ağır
Orada bir ikili mücadele var.
Sağ tarafta boşluk var. Umut'u görürlerse tehlike olabilir.
Şimdi top açıldı. Umut kendini boşa çıkarttı.
Alır mı?
Stoper çok iyi çıktı oradan.
Hadi ama artık hadi.
Sağ bomboş. Şimdi sol taraf görüldü. Deniz araya girdi.
Cansı.
Ama atak devam ediyor. Umut'a geldi top.
Offside bayrağı kalkmadı.
Umut.
Oo.
Umut.
Bomba.
Umut.
Yap ortanı.
Umut. Yaptı ortasını içeriye.
Helal olsun.
Kaleci.
Gayet iyi bu arada.
Bayram götürüyor topu.
Bayram aldı. Şimdi Umut'un boşalttığı kademe boş.
Oğlum boş lan boş.
Hadi.
Orada Bayram'dan kötü bir pas geldi. Aslında sağ bek Umut'un atağa katıldığı anda geride boşluk vardı ama iyi değerlendiremedi siyah takım.
Abi Umut. Forvet Umut oldu.
Oo iyi orta.
Bu arada iyi bir orta içeriye, bir kafa, top terse düştü.
Çok güzel. Aa.
Devamında bir vuruş geldi, top dışarıda.
Oy.
Beyaz takım çok etkili geldi.
Beyaz takım gümbür gümbür.
Lan bir göğüs kontrolü şut çekse goldü biliyor musun? Kafayı bırak yani.
Bence ama gelişine de iyi vurdu.
Bence net bir kafa vuruşu gol olabilirdi.
Değil mi?
Orta çok iyiydi.
Abi neti bırak ya.
Tam bir muz orta diyebileceğimiz ortalardan.
Göğüs kontrol şut ya.
Muz mudur artık? Pırasa mıdır? Bir şeyler geldi. Ve aslında ilk kafa vuruşunda biraz daha bir şeyler yapılabilirdi.
Bizim Cansu'ya doğru topu açtı.
Deniz'i bence forvete atmak lazım.
Hayda.
Ya da kanat.
Oo bindirdi.
Orada Barış, Barış.
Koş koş koş.
Bırakır mı hiç?
21 numara ne alaka abi? Diyarbakır.
Taç kullanıldı.
Barış'ın forma.
Diyarbakır deyince de Kaan Buğra Seyis.
<laughs>
Konusu yeni geçti.
Oradaki tarihteki ilk sarışın Diyarbakırlıyı bulan isim.
<laughs> Konusu yeni geçti.
<laughs> Derinlemesine bir top.
Manyak mısın abi? Diyarbakırların çoğu sarışın. <laughs> Cahil.
Aha.
Orada tehlikeli bir top var. Barış, Barış, Barış,
Sen topa giriyorsun.
Ya bam güm adam ya.
Barış.
Ne güzel şeysin sen, hep yaşın 25. <laughs>
Meşin yuvarlak mı? C4 bomba mı ayağında? Belli değil. Siyah takım oyunu kurmaya çalışıyor. Burada stand-up şovuna döndürdük orayı da. İyi bir pas. Doğukan şimdi. Doğukan açtı oyunu. Duvar
Güzel bir 2'ye 1.
Aa.
pasını da yaptılar ama.
Nasıl ya?
Kaçan olmadı. Koşu devam etmedi orada.
Barış'ın kontrolündeydi orada. Yine bir koşusu vardı.
Barış bırakmadı işte.
Ya ham yapar onu ya.
Ama yoruldu sanki. Çöktü.
Ham yapar.
<clears throat> Şimdi sol stoperde. Bu arada beyaz takım üçlü gibi de duruyor bir yandan.
Üçlü oğlum. Forvet olarak dörtlü at. Sahaya bakma.
Geride üçlü. Barış böyle orta stoperleşiyor geride. Umut da sağ kanat beki gibi orada bir rol üstleniyor.
Kanat bek. Bu arada.
Sağ kanat beki işte.
Ha?
Sağ kanat beki dedim işte.
Kanat da oluyor. Neyse.
Ne diyorsun abi? Derinlemesine bir top var orada.
Kaleci.
Tehlikeli olabilir ama kademe yerinde.
Maçta artık ilk 15 dakikalık sürenin sonuna gelirken siyah takım beyaz takım karşısında 1-0 geride. Güzel bir maç.
Kalite. Şu ekrana bir açtı.
Oyun çok durmuyor. Umarım maçın devamı da böyle ilerler. Sağ tarafa top açıldı Ahmet şimdi. Ahmet derinlemesine bir pas attı. Orada Doğukan'ın önüne düşebilir mi top Umut?
Yanlı.
Barış bıraksa Umut müdahale ediyor. Talatpaşa Gang iş başında.
Maçtan önce anlaşmışlar herhalde.
Orada top uzaklaşmadı.
Bunlar artık defansı çözdü. İkisinin defansı
Birimiz yoksa birimiz varız.
Ahmet topu çok iyi açtı sol tarafa, tersteki arkadaşına.
aynen öyle.
Boş bir alan.
Orada bir alan var, evet, ortada ortayı gördü.
Abi. Evet.
Top oradan çıktı. Şimdi duvar pasları sağ kanada kadar açıldı top.
Deniz nerede?
Ahmet orada.
Deniz pas iste lan.
Derinlemesine bir top orada.
Bayram Ali hocam.
Beyaz takımda müdahale var. Top kazanıldı.
Oo.
Aslında siyah takım çok adamla ileri yerleşmişti ama verimli bir şekilde kullanamadılar topu.
Hızlı çıkabilir.
Hızlı çıkma şansı var. Top açıldı. Orada Deniz'den seken bir top var.
Abi ne yaptın? Ne yap?
Top karşı karşıya pozisyon. 9 numara topla ilerledi. Kötü bir vuruş geldi. Karşı karşıya pozisyonda iyi bir vuruş gelmedi. Top yandan out'a çıktı. Önemli bir atak bu.
Yani
Savunmada siyah takım bir anda koordineyi bozdu.
maç 1-0 iken bu tarz pozisyonlar kaçırmak ilerleyen dakikalarda aratır böyle şeyleri yani.
Şu Deniz kanada geçsin.
Kale vuruşuyla oyun başlayacak. Kısa kullanıldı.
Bu arada siyah takımda bir oyun planında değişiklik var. Bayram şu an forvete doğru yöneldi.
Ya bir şeyleri değiştirir mi acaba?
Bakalım.
Bir derinlemesine top orada geçmedi.
Donk. Ding dang dong.
Yorumcumuzun promil yüksek.
<laughs> Kahveyi fazla kaçırdı.
Orada yanlış bir taş kullanımı var. Sağ kanatta ilerleyen biri ama orada sonra da savunma.
Arkada bir boşluk var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Barış ileri Barış. <laughs>
Yorumcumuzun direktifleriyle Barış öne gitti. Yapması gereken bir hareket miydi emin değiliz.
Gol olur.
Defans. Defans şu an
Hocam kornere dönüşmüş atak.
nasıl ya? Barış'ın gol atması yok mu?
<laughs> Orada ortalığı karıştırıyor.
Atarsa burayı yakarız. Orta içeriye doğrudan kaleye gitti.
Barış koş.
<laughs> Şimdi geri koş bakalım.
Koş Barış.
Aa, tehlikeli. Ahmet sürdürürse bu topu.
Kaan yaptığını beğendin mi? Siyah takım şimdi kontratak yapıyor. Merkezde boşluklar var. Top da iyi ilerledi. 8 numara şimdi aktardı. Solda bir boşluk daha var Bayram.
Umut.
<laughs> Göz.
Göremedi.
<laughs> Umut müdahalenin ardından gözlüğünü düşürdü.
Bırakmadı ama orayı bırakmadı.
Hayır, müdahaleden önce düşürmüştü zaten.
Beyaz takım atak peşinde. Şimdi top Santrafor'a geldi.
Aa!
Santrafor bakalım ne yapacak? Vurdu. Savunmadan döndü. Dönen pozisyon. Bir atak fırsatı daha var. Sağ kanatta top şimdi.
Abi her türlü topluyor orada yani.
Açıldı top. Savunma izin vermiyor. Orta içeriye. Merkezde bir vuruş fırsatı. Zayıf bir vuruş. Bu siyah şortlu arkadaşı beğendim bu arada beyaz takımda. Şu an yayda olan.
Hepsi siyah şortlar.
Şu sakallı ve siyah. Her şey siyah ya, içi de siyah. Gerçi soldaki de öyle de.
<laughs> İçi de siyah.
Çorabı da siyah, şortu da siyah. Umut'un gözlüklere yapıştırıcı takviyesi.
Ahmet terse baktı.
Bayram. Bayram. Bıraktı topu. Hocam tekte paslar gözükmüyor.
Hoppa.
Çok iyi bir top geldi bu arada.
Hoppala.
Karşı karşıya pozisyon.
Oo, güzel gol.
Aşırtma vuruş ve top ağlarda. Ahmet golünü attı. Siyah takım beraberliği yakaladı.
Gayet iyi, gayet iyi.
Ahmet. İyi bir pasta. Savunma arkasına gelen iyi bir pasta. Ahmet
Güzel bir tek
Mükemmel.
tekte aşırtma vuruş.
vuruş. Çok iyi.
Topu ağlara gönderdi Ahmet. Klasını konuşturdu.
Çok iyi, çok iyi.
Boyacıköy Sporlu Ahmet.
Boyacı köy. Boyacı köy değil ben.
Boyacıköy müydü?
Boyacı köy.
Belki takımın adı çok normal geniş telaffuz.
Geniş aile izleyenler oradan bilir. Boyacı Köy Mahallesi.
Geniş aile izleyenler şey bilir. Öteraz hakkımı istiyorum.
<laughs>
Cevahir öyle diyor ya. Ne var abi, bunlar olan replikler yani.
Güzel bir.
Genel kültürdür o.
Bu arada
Geniş aile çekiyorsak Umut'u da Ulvi yaparız mesela.
<laughs> komedi dizileri de ilk 5'e girer bence. TR'de.
Girer tabi. Barış'ta top. Barış açtı. Çok iyi açtı Barış. Müthiş bir açım söz konusu.
Adeta yön değiştirdi top.
Barış tekrardan sol bekine döndü. Orada top biraz sıkıştı sanki. Açılan bir top. Araya girildi.
İlk yarının bitmesi lazım bu arada.
Hocam siyah takımın sağ kanadında etkili isimler var. Denizli Ahmet.
Evet.
Orayı kullandılar. Deniz gerçi çok hücuma belli bir dakikadan sonra yardım etmedi ama.
Ben onu alacağım şimdi Kanada.
Yayında 3 kişiyiz. İzleyen herkese selamlar. Chat'te olanlar da bir yazsın.
Olmayanlar 2.
Şimdi espri bombası.
Siyah takımda top. Beyaz takım topu kazandı. Tehlikeli bölgede kazandılar. Kayarak bir müdahale.
Oo hocam!
Hoca! Hoca!
Hocam!
Denize yapılan tehlikeli bir hareket var.
Bence kartlık bir pozisyon olabilirdi.
Allah çakma kafana yersin bak.
Ben de birazdan hipotermi geçireceğim.
Ben de.
Evet.
Montumu giymedim.
Uzun bir pas. Ahmet topu aşırdı. Orada Allah razı olsun diyorum Barış'a.
Barış, Barış. Yalnız yani dikkatini çekiyor bu tarz pozisyonlar.
Barış, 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 Barış. Neler yapıyor Barış?
Atağı kesti.
Böyle günlerde eldiven lazım sanki bana.
Pasını attı.
Evet. Oğlum çok soğuk.
Derinlemesine batak var. Solda bir boşluk ama iyi bir pas gelmedi.
Giy giy. İşi giy.
Sür, sür, sür!
Çok güzel.
Ahmet.
Devam et kaleye lan. Böyle fırsat yok.
Ahmet merkezi iyi açtı. Orada bir boşluk var.
Oo.
Solda bomboş.
Gol olur.
Hadi.
Siyah takım etkili bir atak geliştirdi.
Lan vur işte ya.
Doğukan'a bir pas. Çok ekstra oldu o pas.
Vur işte ya.
Çalımdan sonra büyük bir şut fırsatı vardı.
Şimdi şut. Net şut atılması lazımdı.
Offside mı? Ne?
Korner.
Korner.
Çektikten sonra net vuracaksın orada artık.
Çok güzeldi ya. Çok güzeldi
Oyalamayacaksın.
Evet hocam, oralarda çok ekstra kaçıyor bu
var ya.
Oyalamayacaksın.
paslar.
Çekip vuracak. Çekti de vurmadı işte.
Bence zeminden kaynaklı topu da kaçırdı biraz ayağından. Pas gibi gitti orada.
Etkili geldi siyah takım ama değerlendiremediler.
Aynen.
Bizim orta içeriye bu arada bir kafa. Top dışarıda. Eda Hanım'ın maç hakkında yorumu var mıdır acaba?
90'la
Yok. Yok diyor.
Soğuk.
Evet, hava soğudu.
Hep sıkıldım, hiç eğlenceli.
bizim maçlar gibi değil. Ah nerede o eski temiz kaya maçları.
Orada bir hırs var.
Orada kan gövdeyi götürüyordu
Burada hırs yok.
Harbiden.
adeta. Şimdi sağ stoper oyunu kurdu.
Oo.
Umut'a çok güzel.
Umut bomboş sağda Umut. Umut iyi gitti. Umut.
At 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 at.
At önüne, at önüne şu araya.
Umut. İyi bir orta denemesi aslında ama.
Abi.
Yani önüne atacaksın yani.
Evet.
Baran da gördü onu.
Çok güzel.
Oo.
Oo, çok iyi Bayram çok iyi
Bayram.
Hadi Bayram.
çıktı iki kişinin arasından.
At bindir, at bindir. Bindir lan şimdi.
Solda bir boşluk var.
Ahmet sıkıntı. Of
Çok güzel.
Ahmet bomboş sağ kanatta.
of of of.
En son boş bırakılması gereken adam Ahmet bomboş. Ahmet ve top ağlarda.
Bravo.
Ahmet kendisinin ve takımın ikinci golünü attı ve ilk yarının son düdüğü
İlk yarının sonu.
Sonu geldi.
geldi. Golün santrası yapılmıyor. Siyah takım ilk yarının sonunda 2-1 öne geçti Ahmet'in golüyle.
Büyük bir ittifak yaptık.
<laughs> Sıçtık ama.
Merkezde Ahmet'e doğru boşta iyi görüldü Ahmet. Ahmet de rahat bir pozisyonda düzgün bir vuruşta topu ağlara gönderdi.
Net olur.
İlk yarının skorunu tayin etti.
Yalnız siyah takımda bir gerginlik var orada.
Hayır abi.
Anlaşamamazlık.
Deniz. Kanada geç.
Ahmet güzel gol. İkinci golle güzel birinci golle. Yapılır yapılır.
Real mi?
Yani Boyacıköy'den bahsediyorum.
Real'de biraz zor yaparsın.
Real'de çok forma şansı bulamıyorum.
Bravo Barış.
Ulan Barış. Bravo. Adam ya. Arkadaşlar orada ya. Bravo.
Adam bu ya. Barış'ın formasında bu arada Pierre yazıyor.
Barış şurada.
Fransız enişte.
Barış taraftarlarıyla görüşüyor. Formasını verecek mi acaba?
Cidden bu soğukta.
Barış hayranlarıyla fotoğraf çekecek şimdi.
Yalnız bu soğukta gelen taraftarla da yani
Yani.
Ölüme gidilir ölüme.
ölüme gidilir abi.
Ölüme gidilir.
<laughs>
Taktik konuşmalar var. Biz de o arada hafiften sesimizi kapatıp ikinci yarının gelmesini bekleyelim sayın seyirciler.